Merhaba arkadaşlar, bugünkü su, su deneyimize hoş geldiniz. Hemen geçelim. Evet arkadaşlar, ilk önce alacağımız malzemeler bir kase, içinde su ve küçük bir bardak. Peçeteyi ilk önce içine koyuyoruz ki hava kalsın. Ve
Ve koyduk. Peçete ıslandı mı sence Doğa?
bence ıslanmadı.
Neden?
Çünkü hava basıncı var.
Hmm. Çıkar bakalım. Ben kontrol edeyim. Senin ellerin ıslandı. Ve kupkuru bir peçete.
Evet. Ve arkadaşlar,
Yani suyun hava basıncı daha düşükmüş, değil mi?
evet. Arkadaşlar böyle soksaydık, bakın bardağın dibi bile ıslanır.
Hı hı. Hmm.
Bakın. Bakın su giriyor.
Hı hı. Teşekkür ederiz bugünkü deneyiniz için.
Bir şey değil.